Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Almanya'dan bana hediye geldi. Babaannemler gelecekti. Ben de kuzenimden bana Yu-Gi-Oh kartı göndermesini istedim. Maximum Crisis ve Raging Tempest Special'ları yollamış o da. Çok sevindim şu anda ve şimdi açılış yapacağız. Bu arada işte şu ikisinden biri ve şu ikisinden biri varmış. Hmm. Aa, aa, dört paket, yok üç paket, bir, bir de Kaçi Koçi Rache. Ha, Almanca kartlar doğru, Almanya'dan geldi Almancalar. Neyse şeylerine sonra bakacağım. Önce ne kartlar çıktı buna bakacağım. Ee, okumalarını videodan sonra kendim için yapacağım. Hmm. Güzel şeyler var. Hmm, Resonator. Sevdim. Hmm, evet. Şimdi Raging Tempest'i açalım. Aha, istediğimi verdi. Number yirmi iki. Ee, Dark Lords'larda kullanıyorum da bunu. İyi oldu yani onun çıkması. Special'lardan. Ötekisi pek işime gelecek bir şey değildi. Hmm. Ha, bir an Chaos Giant çıktı zannettim de mor görünce. Hmm, o da sevdiğim bir karttır. Derken o da geldi. Çok güzel. Hmm. Bu da son paketimiz.
Evet. Bütün kartlarımız bunlar. Hmm, video burada biter. Bu arada öteki ihtimalde buydu ama ben sırf bunu istiyordum zaten. Hmm, evet, neyse. Video burada biter. İyi günler.